O gece, ah o gece sanki ruhumun ta kendisiydi. Hani bazen öyle anlar olur ya, gökyüzüyle içinizdeki fırtına bir olur. İşte aynen öyleydi. Ağır gri bulutlar şehrin üzerine çökmüş, her yeri sessizliğe bürümüştü. Ama o sessizliğin altında öyle bir uğultu vardı ki, sanki dünya nefesini tutmuş, büyük bir fırtınanın kopmasını bekliyordu. Salonumuzun penceresine vuran her bir yağmur damlası, loş lambanın ışığında pırıl pırıl parlıyor. Cama çarptıkça içimde tuhaf bir ürperti bırakıyordu. Hasan, o her zamanki gibi karşımdaki kadife kaplı tekli koltukta oturmuştu. Elindeki ince belli bardağın camında biriken buğuya dalmış gitmişti. Çayın o demli, sıcacık kokusu odanın her köşesine yayılıyor, içimi ısıtıyordu. Ama biliyor musunuz, asıl sıcaklık çaydan gelmiyordu. İçimizde, belki de yıllardır uyuyan ama o gece uyanmaya karar vermiş bambaşka bir ısının kıpırdadığını hissediyordum. Sanki kanımda değil de ruhumun en derinlerinde bir şeyler kaynamaya başlamıştı. Birden ağır ağır gözlerini kaldırdı. O ana kadar dalgın dalgın baktığı buğulu bardaktan doğrudan benim gözlerime çevirdi bakışlarını. Dudaklarının kenarında belli belirsiz, yakalamanız için çaba harcamanız gereken ama yakaladığınızda da sizi içine çeken o belirsiz gülümseme vardı. Yıllardır tanıdığım, ezbere bildiğim Hasan'ın gözlerinde o an farklı bir parıltı gördüm. Sanki gizemli bir davetiye. "Hatırlıyor musun?" dedi. Sesi o kadar alçaktı ki sanki sadece ikimizin duyabileceği fısıltıdan hallice bir melodiydi. Hep konuştuğumuz o hayali. Ah be, yutkundum. Bir an boğazıma bir yumruk tıkandı sanki. Kalbim, kalbim o kadar hızlandı ki sanki göğüs kafesimi parçalayıp dışarı fırlayacaktı. Nasıl hatırlamazdım ki o hayal. Yıllardır yalnız kaldığımızda, gecenin en karanlık, en sakin saatlerinde fısıltılarla konuştuğumuz ama hiçbir zaman dilimizin ucuna getirmeye cesaret edemediğimiz o yasaklı konu. Onun adı bile içimi titretmeye yeterdi. Gözlerimi kaçırmaya çalıştım. Sanki bakışları beni soyuyormuş gibi. Ama imkansızdı. Onun gözleri mıknatıs gibi üzerimdeydi. Beni bırakmıyordu. Gözlerini ayırmadan aynı tonda devam etti. "Bazen düşünüyorum," dedi. Sanki o düşünce bile fısıltılarla söylenmeliydi. Ya o hayali gerçek yapsak? Nefesim tam anlamıyla boğazımda düğümlendi. Sanki ciğerlerime hava yerine kurşun dolmuş gibiydi. Yağmurun cama vuruş sesi o an sanki odanın içinde değil de tam kalbimin içinde yankılanıyordu. Her damla bir tokmak gibi vuruyordu sanki göğsüme. O an sadece onun gözlerinin içinde kayboldum. Gözlerinde gördüğüm o davetkar parıltı içimde hem tarifsiz bir heyecan hem de tarif edilemez bir korku uyandırıyordu. Ne olacaktı şimdi? Yılların birikimi o gece mi boşalacaktı?
Tam o kritik anda, tam her şeyin düğümlendiği o eşikte kapı zili çaldı. O anki irkilmemi size anlatamam. Sanki bir buz gibi soğuk duş anın büyüsünü paramparça etti. Hasan hiç acele etmeden o sakin, ağırdan alan tavrıyla yerinden kalktı. Sanki dünyanın sonu gelse bile o adımlarını hızlandırmayacaktı. "Onlar geldi," dedi. Sesi o kadar rahattı ki sanki bir filmde rol yapıyordu. "Kim?" diye sordum, sesim titriyordu. Ama aslında biliyordum. İçimdeki o uğultu zaten bir süredir bunun habercisiydi. Senin de çok iyi tanıdığın arkadaşlarım. Kapı açıldığında içeri dolan hava serin ve yağmur kokuluydu. Seyfettin ve Murat, onları yıllardır tanıyordum. Bizim soframıza oturmuş, kahkahalarımıza ortak olmuş, hayatımızın bir parçası olmuş insanlardı. Ama bu gece, hayır, bu gece her şey farklıydı. Gözlerinde o her zamanki sıcaklık değil, farklı bir pırıltı vardı. Sanki onların da bu yasaklı hayalin bir parçası olduğunu söyleyen sessiz bir bakış. İçeri adım attıkları an salonun havası değişti sanki. Ayakkabılarını çıkardılar, ıslak pardösülerini portmantoya astılar ve salona geçtiler. Hasan bana kısa bir bakış attı. O bakışta bir ton kelime vardı. "Hazır mısın?" Sessiz bir soruydu bu. Aynı zamanda da artık geri dönüş yok diyen bir uyarı. Yutkundum, sadece başımı salladım. Üçlü koltuğa yan yana oturduk. Ben ortadaydım. Seyfettin solumda, Murat sağımda. Henüz kimse bir şey dememişti ama bedenimin içindeki o kıvılcımlar artık adeta bir ateşe dönüşüyordu. Ellerim titremeye başlamıştı, dizlerime bastırıyordum. Ama faydası yoktu. Kalbim göğüs kafesimde deli gibi atıyordu. Hasan karşıdan bakıyordu. Gözleri hala benim üzerimdeydi. Dudakları kıpırdamıyordu ama bakışları o kadar çok şey söylüyordu ki. Sanki zihnimin içine fısıldıyordu. "Sen benim kraliçemsin ve bu gece her şey senin için, her şey bizim için." Seyfettin yavaşça bana eğildi. O kadar nazik bir hareketle elindeki ince belli, ağzına kadar doldurulmuş bir bardak suyu uzattı. Avuçlarının sıcaklığı bardağa sinmişti. Bardağı alırken parmak uçlarım onun avucuna değdi ve o an içimde buzlar eridi sanki. Tuhaf bir sıcaklık yayıldı tüm bedenime. Murat hafif bir kahkaha attı. Sesi neşeli ama gözlerinde farklı bir anlam vardı. "Yağmurda ıslanmışız, soba lazım bize." Ben de gülmeye çalıştım ama sesim çıkmadı. Sadece titreyen elimi gördüm. Çünkü içimdeki ateşi artık saklayamıyordum. Sanki gözlerimden, tenimden alevler fışkırıyordu.
Yağmur camı döverken salondaki sessizlik giderek yoğunlaştı. Herkes nefesini tutmuştu sanki. Sadece yağmurun sesi ve kalbimin güm güm atışı. Hasan'ın gözlerinde gördüğüm o parıltı içimdeki korkuyu dağıtıyor, beni daha da cesur yapıyordu. Sanki bana bir güç veriyordu, bir izin, bir davet. O an biliyordum. Bu gece yıllardır konuştuğumuz o hayalin, o yasaklı fantezinin ilk adımı atılacaktı ve ben buna hazırdım. Salonun havası o kadar değişmişti ki, sanki nefes almak bile farklı bir ritme bürünmüştü. Yağmur damlalarının cama vuruşu dışarıdaki dünyanın tüm seslerini yutmuş, içerideki sessizliği daha da derinleştirmişti. Ben o üçlü koltuğun tam ortasındaydım. Sağımda Murat, solumda Seyfettin. Onların tenlerinin sıcaklığını hissediyordum. Hasan ise tam karşımızda, sırtı koltuğa yaslı, sessiz, gözleri aralıksız benim üzerimde. Her bir bakışı içimde bir yerleri ateşe veriyordu. Seyfettin hafifçe bana doğru eğildi. O kadar yakındı ki nefesi kulağıma değiyordu. Sesi bir fısıltıdan ibaretti ama içimde fırtınalar kopardı. "Üşüyor musun?" Sesini duyunca kalbim hızla çarptı. Üşümüyor muydum? Hayır, tam tersi. İçimde alevler yanıyordu. Sanki her zerrem ısınmıştı. Ama sadece başımı salladım, konuşmaya takatim yoktu. Konuşsam sesim titrerdi, biliyordum. O an omzuma hafifçe dokundu. Dokunuşu o kadar kısaydı ki neredeyse hissetmedim. Ama o kısacık temas bütün bedenimden aşağıya doğru bir ürperti akıttı. Bir nehir gibi, buz ve ateş karışımı bir nehir. Murat sanki ortamdaki bu tuhaf gerilimi dağıtmak istercesine hafif bir kahkaha attı. "Hasan, eski günlerdeki gibi değil mi? Yine bir aradayız." Hasan gülümsedi ama tek kelime etmedi. Sadece gözlerini benden ayırmadı. Bakışlarında öyle bir huzur vardı ki sanki tüm bu anı yıllardır beklemişti. Ama aynı zamanda öyle bir ateş, öyle bir davet vardı ki sanki sessizce bana devam et, korkma, istediğin bu, biliyorum diyordu. Bir anlık sessizlik. Sonra Murat elini uzatıp sehpada duran bardağı almak isterken eli benim elime değdi. Bir saniye bile sürmedi o temas. Belki milisaniyeler. Ama o temas içimde bir fırtına kopardı. Sanki dokunduğu her yer alev almıştı. Hasan'ın bakışlarını yakaladım. Dudaklarının kenarında belli belirsiz bir kıpırtı vardı, bir tebessüm. Gözlerinde öyle bir parıltı gördüm ki sanki ben onun hayalini yaşıyordum, o da bundan tarifsiz bir gurur duyuyordu. Seyfettin yavaşça, sanki fark ettirmeden bana biraz daha yakın oturdu. Şimdi nefesi neredeyse boynuma çarpıyordu. Çayın o demli kokusu ile onun teninin o taze, erkeksi sıcaklığı birbirine karışıyordu. Gözlerimi kapattım. Çünkü bu kadar yakınlıkta, bu kadar yoğun hislerle zaman durmuş gibiydi. Sanki o an evren sadece bizim için yaratılmıştı.
Hasan'ın sesi duyuldu, alçak ama şaşırtıcı derecede kararlıydı. İyi misin? Başımı kaldırdım, göz göze geldik. O an gözlerinde sonsuz bir destek gördüm. İyiyim dedim ama sesim titriyordu, titriyordum. Çünkü içimdeki bu ateş artık kontrol edilemez bir hal almıştı. O an anladım ki artık geri dönüş yoktu. Bu gece her şeyin değiştiği gece olacaktı. Murat'ın eli o kadar hafifçe dizime değdi. Parmak uçlarımla kumaşın arasından tenimi hissetti. Aynı anda Seyfettin'in nefesi boynuma çarptı, saç diplerim ürperdi. Ve Hasan bütün bu anı seyrederken gözlerindeki parıltı daha da büyüdü. Sanki o parıltı içimdeki ateşi körüklüyordu. Ben onların arasında sanki dünyanın merkeziydim. İlk defa üç farklı nefesin, üç farklı sıcaklığın aynı anda beni sardığını hissettim ve içimden bir ses fısıldadı. Artık başladık. Saatin tik takları salonda yankılanıyordu ama ben o sesi neredeyse hiç duymuyordum. Çünkü içimdeki ses o kadar güçlüydü ki üç farklı nefes, üç farklı sıcaklık, hepsi bir araya gelip bedenimin etrafında görünmez ama hissedilebilir, elle tutulur bir dalga oluşturuyordu. Sanki beni bir koza gibi sarmışlardı. Hasan, tekli koltukta, gözleri hala benim üzerimdeydi. Dudaklarının kenarında huzurlu bir gülümseme vardı ama gözlerinde fırtına kopuyordu. Onu böyle hiç görmemiştim. Aynı anda hem seyirciydi hem de tüm bu yaşananların en büyük parçası, baş mimarı. Gözlerinden akıp giden bir onay vardı, bir izin, bir devam et fısıltısı. Seyfettin'in eli yavaşça parmaklarımın üzerine kapandı. O kadar narin, o kadar hafifti ki bu dokunuş sanki en kırılgan porselene dokunur gibi. Parmaklarıma değdiği an tüm damarlarımdaki kanın akışı değişti. Murat ise yanımdaki yastığı çekti, bana daha yakın oturdu. Koltukta aramızda hiç boşluk kalmamıştı ve ben ikisinin arasında Hasan'ın o ateşimsi, huzur dolu gözlerini unutmadan sanki tek bir melodinin içine çekiliyordum. Üç farklı enstrüman tek bir armoni yaratıyordu. Nefesler karıştı. Odanın içinde artık sadece bizim nefes seslerimiz vardı. Eller aynı anda omuzlarımda, belimde, parmak uçlarımda gezindi. O an bedenim sanki notalara dönüşmüştü. Her dokunuş yeni bir ses, her nefes yeni bir ritim. Hasan'ın gözleri o ritmin şefi gibiydi. Her şeyi görüyor, hiçbir şeyi kaçırmıyordu. Gözlerinden okunan o ifade bana inanılmaz bir cesaret veriyordu. Sanki benimle birlikte her şeyi deneyimliyordu. Her hücremde. Bir an başımı çevirdim, Hasan'a baktım. Gözlerinin içine baktım. Bakışlarında öyle bir gurur vardı ki sanki fısıldıyordu. Sen artık sadece eşim değilsin. Sen kraliçemsin ve bu gece herkes senin için burada, benim için, bizim için. Bu bir adanma, bir teslimiyet anıydı. Sadece benim değil, hepimizin.
Saat ilerledikçe zaman kavramını tamamen yitirdim. Dışarıdaki dünyanın varlığı silinmişti zihnimden. Perdenin aralığından sızan ay ışığı loş salonu aydınlatıyor, yüzümüze düşüyordu. Murat'ın hafif bir kahkaha atışı salondaki bu yoğun havayı anlık da olsa yumuşattı. O an Hasan'ın gülümsemesi daha da büyüdü. Seyfettin'in nefesi kulağımı ısıtırken Hasan başını geriye yasladı, gözlerini kapattı. Belki de o an sadece hayalini yıllarca kurduğu sahneyi zihninde kaydediyordu. Ya da belki de o an onun içinde her şey anlam kazanmıştı. Bedenim ateş gibiydi ama bu ateş yalnızca arzunun değil, aynı zamanda kabul görmenin, istenmenin, en derin fantezinin gerçeğe dönüşmesinin ateşiydi. Bu yasaklı olanın cazibesi, keşfedilmemiş olanın büyüsüydü ve ben bu büyünün tam ortasındaydım. Sabaha doğru yağmur dindi. Dışarıda serin, taze bir rüzgar camdan içeri süzüldü. Biz hala aynı yerdeydik. Koltuğun üzerinde nefeslerimiz birbirine karışmış. Hasan yavaşça, sessizce yanımıza yaklaştı. Elimi tuttu. O an bütün geceyi özetleyen tek bir bakış vardı aramızda. O bakışta her şeyin başladığını ve artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını anladım. O bakışta derin bir anlayış, paylaşılan bir sır ve sınırsız bir gelecek vardı. Ve ben içimden dedim ki artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu gece, bu gece yeni bir başlangıçtı. Bizim başlangıcımız. Güneşin ilk ışıkları perdeyi delip salona girdiğinde içimde hem tarifsiz bir huzur hem de tatlı bir ürperti vardı. O sabah aynaya baktığımda artık eski ben değildim. Gözlerim farklı parlıyordu. Gülüşümde yeni bir anlam vardı. Sanki ruhum uzun bir uykudan uyanmış, bambaşka bir kadına dönüşmüştü ve biliyordum ki bu hikaye henüz bitmemişti. Bu sadece bir başlangıçtı.